Meramız Ağustos'un 5'i olması dolayısıyla halen aktif. Bundan önce de bahsettiğim gibi chiko bitkisi ektik. 32 proteinli. Ektiğimiz chiko bitkisi kuraklığa karşı dayanıklı. 28 ile 32 protein arasında değerlere mevcut. Bundan önce hayvanlarımızın renkleri, büyüklükleri farklıydı. Aradan geçen 1,5-2 ay içerisinde daha bir parlaklığı, daha bir vücutta kondisyonda genişlemesi oldu. Toplam 80'e yakın hayvanımız var. Hayvanlarımız sürekli merada. Adana'da aktif faaliyetini sürdüren tohumculuk Cengiz Torunoğlu'na tekrardan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Cengiz Bey bizi mera konusunda bayağı bir yardımcı oldu. Allah razı olsun diyoruz kendisine.